Soruyu ben sana sor. Sıkıldın mı?
Sıkıldım dersem annem kızar. O kelimeyi yasak etti de bana.
Niye, çok mu kullanıyordun?
Yani ne bileyim. Kadın artık kelimeleri bile yasak etmeye başladı.
Kadın.
Annem işte.
Çok gezen mi bilir yoksa çok okuyan mı diye beylik bir tartışma konusu vardı eskiden. Münazara diye de zor bir adı vardı. Ee, siz, siz de yap, yap, yapıyor musunuz?
Biz geçen sene yapmıştık.
Hı. Yeni konu bulunamadı herhalde.
<laughs>
Ee, kim kazandı?
Hatırlamıyorum.
Bravo. İlgisizler arasında çok seçkin bir yerim var. İkisi de yanlış. Sadece çok merak eden bilir. Çünkü meraklı kişi hem çok gezer hem çok okur. Sadece merak duygusu körelmiş ya da yeterince gelişmemiş insanlar sıkılır. Mesela sen en çok neyi merak ediyorsun bu hayatta?
Bu derslerin ne zaman biteceğini. Yani yanlış anlamayın. Bu derslerin değil. Okulun ne zaman biteceğini.
Hı.
Bir de bir şey daha merak ediyorum.
Neyi?
Siz hep aynı kıyafetleri mi giyersiniz?
<laughs> Yani öyle oluyor galiba, evet.
Neden?
Bilmem. Yeterince düğmem yok herhalde. Buyurun.
İyi dersler hocam.
Sağ olun.
Tarihi bir olayın altını çizmek istedim. Dersin süresi dolalı tam on dakika oldu ve Ayça'm hala iş başında. Vallahi alkışlıyorum yani, bu ders tarihe geçer.
On dakika mı geçti? Neden söylemiyorsunuz ama?
Ha, belki de geçmez.
Ayça. Toparlar mısın masanı? Zahmet oldu.
Harikasınız. Yani gerçekten harika bir öğretmensiniz.
Yok canım, işimi yapıyorum sadece.
Evet, doğru. Um, şarkı çok güzeldi bu arada.
Söylemiştim.
Yani ama sizin söylediğiniz halini ben sanki daha çok beğendim.
Sağ olun. Ya mesajınıza cevap veremedim, kusura bakmayın, çok ters bir zamanda.
Yok canım, hiç önemli değil. Yani ben öyle hani şarkıyı bilmem kaçıncı kez dinlerken öylesine şey yaptım yani.
Buyurun hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Aslında böyle elden almak yerine hesabınıza mı yatırsaydık?
Yok, ben servetimi bankayla paylaşmak istemiyorum. Ee, bana müsaade.
Tabii.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
İyi günler hocam.
Sağ olun.
Ne oldu?
Bir şey olmadı Sibel'cim.
Ben şöyle düşünüyorum. Eğer sadece bizden aldığı ücretle geçiniyorsa bu adam, ki öyle,
Hı.
kimseyi yemeğe çıkaramaz.
Hı. Ama mesajıma cevap verebilir, değil mi? Yani.